Ben Almanya'da, Almanya'da yaşıyorum.
Efendim, ben soru sorayım, siz öyle söyleyin isterim.
Tamam.
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Ben AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Daha önce C H P'ye ver, C H P'ye verdik.
Neden, neden AK Parti?
Ben bir aşiret reisiyim aynı zamanda. Celal aşiretini belki duymuşsunuzdur. Türkiye'nin en büyük aşiretidir.
Ben İzollu aşiretini duydum.
Celal aşireti gir abi internete.
Nerede? Celali hangi?
Iğdır bölgesine, Ağrı bölgesinde, Van'da, Muş'ta, İstanbul'da genellikle çoğuz. Biz İzmir'de çoğuz. Ama bizim dokuz buçuk milyon nüfusumuz var. Ve biz gerçekten, evet dokuz buçuk milyon nüfusa sahip.
Dokuz buçuk mu? E, Türkiye'nin en büyük aşireti İzollu bir milyon diyorlar.
İzolu değildir abi. Sen araştır gir, Celal aşireti de senin önüne çıkar.
Tamam, eyvallah.
Bizi zamanında on, on, evet ben kendim, ben kendim İzmir'de oturuyordum daha önce.
Daha önce C H P'ye veriyordun, şimdi AK Parti'ye vereceğim. Gerekçe ne? Tamam.
Tamam mı? Burada onda Ahmet Piriştin'e Allah gani gani rahmet eylesin. C, evet, C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Eski Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ben Aysel Bayraktar döneminde de Bornova İlçe Teşkilat Başkan Yardımcısıydım. Aynı zamanda, evet.
C H P'den.
Aynı zamanda da e, C H P'de meclis üyesi adaylığım da vardı otuz sene önce.
İzmir'den mi?
İzmir'de, Bornova'da. Ve ben onu,
Peki efendim bir C H P'li neden vazgeçer? Niye vazgeçtiniz?
benim neden vazgeçtiğimin sebebine gelince abi, ben yurt dışında yaşadığım için şimdi eğer söz konusu vatansa, Atatürk'se, topraksa, birlik beraberlikse, mesela ben Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. C H P bu tüm C H P'lileri kapsamıyor. Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu makam ona layık ve C H P'nin düzenine layık bir layık bir masa değil.
Peki efendim yirmi altı yıl sonra İstanbul'u kazandı. Ankara'yı kazandı.
Tamam, ben biz de verdik abi. Biz de verdik.
Yani
İmamoğlu'na verdik, verdiğimizde de bin pişman olduk.
niye ama?
Abi bize dedi yüzde otuz indirim. Bak benim evime daha önce, bak benim evim şurada belediyenin hemen karşısında. Gel, gel sana göstereyim bak.
Avcılar Belediyesi'nin.
Atam Apartmanı daire iki.
Avcılar Belediyesi'nin yanında, evet.
Hemen yanındayım. Parkın içindeyim. Hani Atatürk'ün heykelinin tam karşısındayım. Daha önce bana kırk lira otuz lira su parası geliyordu. Şimdi gel faturalarımı gör.
Şimdi kaç para bir söyle, biz güveniyoruz.
yüz yetmiş dokuz lira bir geldi, iki yüz on dört lira bir geldi. Bu
Çok mu arttırmış?
e abi artık sen, sen hesabını yap, ben daha ne diyeyim?
kırk liradan yüz yetmiş lira olmuş.
E hesap et. Benim en fazla orada ödediğim kırk iki lira kırk üç lira su parasıydı.
İmamoğlu'ndan önce İmamoğlu'yla kırk yüz yetmiş lira oldu.
Evet. Evet. Vallahi da billahi de yemin ediyorum bak abi ben, ben
Fatura için vazgeçtiler? Başka vazgeçme nedenleri de var mı AK Parti'ye dönüşünün?
abi şimdi AK Parti ile değil, AK Parti'nin yaptı. Bana şimdi bir lider, bir insan bak ne kadar muhalefet de olursan ol, devletinin, bayrağının, askerinin, polisinin yanında olacaksın. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin başındaki adamı sevmeyebilirsin. Sevmek zorunda da değilsin. Ama sen ona kalkıp diyemezsin sen bir muhalefet olarak.
Ya sen Sisi'ye niye gidip konuşmuyorsun? Ya bunu bak sana samimiyetimle söylüyorum. Avrupa'daki bütün C H P'liler hepsi isyan ediyor.
Neden isyan ediyorlar?
Bu konuşmalarından dolayı. Ya sen ya ya abi değil.
Bir muhalefet liderin git onunla görüş, büyük bir ülke demesi gerekmez mi? Doğru değil mi?
Niye abi darbeyle gelen bir ülkenin liderine bu lider gidip konuşursa ne olur abi ya? Biz Türkiye ayaklar altına alınır.
Ama diyor ki, tamam diyor ki Mali'de gelmiş, Mali'ye gidip görüşüyorsun.
Niye o adam gel? Hayır, niye o adam gelmiyor da bizim illahi bizi o tarafa göndermeye çalışıyor?
İşte şey o ilişki tan, ilişki kurmamışsın diyor.
Devletçiyse abi devletçiyse o zaman onlar ayak atsın. Türkiye küçük bir devlet değil. Biz bunu atalarımız bunu kanıyla kanıyla aldık biz hepimiz.
İşte dün dediler sen o zaman Mali, Mali'de de, Mali'de darbe yapmıştınız, Mali'ye gidiyorsun diyor.
Abi yok abi da Mali'de de darbe, darbe yapılmışsa hepsi bir oyundur. Bu darbelerin hepsi de bak ben Alman kanallarını izliyorum ve Alman Almanlar ne diyor?
Darbecilere geçti.
Alman diyor du hast nicht machen, ich muss machen.
Ne diyor abi sen biliyorsun.
Yani sen yapmak istemediklerini ben size yaptırtırırım.
Ne demek Türkçe?
Erdoğan'a diyor bunu. Bu ne demektir? Tabii meydan okuyor diyor, seni her tarafta yapacağım diyor.
Meydan okuyor.
Paramla gücümle diyor seni indireceğim. Ve buna eğer bir muhalefet gerçekten vatanını, bayrağını, devleti. Şimdi Atatürk sadece C H P'ye mi kurulmuş? C H P'nin güdümü aldım. Benim dedem de savaşmış. Ben de kral bir Atatürkçüyüm. Hem de en kralında. Ama bu kadar basit.
Atatürk herkesin Atatürk'ü.
Bu vatanı kurtarmış, cumhuriyeti kurmuş, onu bize vaat etmiş, bize yad etmiş.
Partinin tekede olamaz.
Biz ona biat etmek zorundayız.
Efendim ben şunu anladım. Siz özellikle C H P'de yıllarca siyaset yapmışsınız ama son yıllardaki politikalarından dolayı çok kızgın ve kırgınsınız.
Son yıllar bu, bu, bu en sonki konuşmalarından dolayı ip ipti. Bak ben burada C H P'ye oy attım şu başkanımıza.
Mesela hangi konuşmalarına en son dediniz? Kaç zaman?
Ya işte çok abi muhalefete hani muhalefetliğini yapmıyor bir. Ya her kelimede Cumhurbaşkanı'nın ağzına alıyor. Ya bir bırak. De ki arkadaşım bu adam karaktersiz midir? Bu yapamıyor mu? Ya ben şu projemle geliyorum de. Ben halkıma şunu vereceğim de. Ya altı yüz lira vaat ettin. Bu kadar genci kandırdın burada. Hani nerede abi?
Ama iktidar olursam diyordu. İktidar olmadı ki.
Abi hayır, iktidar belediyeyi kazanırsam dedi. Bak ben bunları hemen sana YouTube'da açarım canlı.
İstanbul'dan büyükşehir'de miydi?
Bütün büyük şehirleri kazandığım an şerefim, namusum, şerefim üzerine dedi. Burada biz de attık İmamoğlu'na.
Ben duymadım, ben duymadım abi ya.
Ben duydum.
Büyükşehir hükümette dedi o zaman.
Abi aç, aç abi o zaman duy, duy. Benim haklı olduğumu göreceksin.
Tamam araştıracağım büyükşehir.
Ve bak sana büyük şehirleri kazandığımız zaman zengin fakir demeden herkese altı yüz lira maaş vereceğiz.
Zengin fakir demeden.
Evet aynen bu laf Cumhur şeyin ağzından çıkmıştır. Ee, Kılıçdaroğlu'nun ağzında. İmamoğlu da aynısını söyledi. Binali Yıldırım'la birebir konuşurken.
Evet.
Ee, öğrencilerimize, gençlerimize ne vaat etti abi?
Burs verdi.
Burs, burs verdi mi abi?
üç bin lira verdi biz çok.
Abi hiç kimse burs vermedi. Kusura bakmayın ama.
Ben elli beş kişi tanıyorum verdi.
Abi bak arabalarda yalan söyledi. yedi yüz doksan tane, dokuz yüz.
Efendim bakın bursu ben kendim tanıdıklarım var.
Tamam.
üç bin iki yüz lira aldılar.
Tamam abi. Hani dünyaca lüks araç vardı. Niye abi toplama araçlar yaptı? Benim arkadaşın araba, arabası daha yok ortada.
Hangi araba?
Renault. Adamın arabası gitti.
Ha, Büyükşehir'e vermişti.
Evet, kiralama olarak topladılar, oraya koydular, araba gitti gitti.
Nasıl gider ya, bu devlet değil mi?
Gitti abi. A, neyi?
Yani devlet değil mi? Nereye?
Vallahi git onu Kılıçdaroğlu'na sor, şeye sor, İmamoğlu'na sor. De sen bu sen bu kiraladıkların arabayı getirdin buraya koydun.
Araba ortada yok.
Bu adamlara bu kadar para vereceğim dedin. Arabalar nereye gitti? Hadi onu da geç. dokuz yüz yetmiş tane yeni araç aldı, bilginiz var mı? Siz televizyoncusunuz.
Evet var.
Peki hani araba hani kıtlığa gidiyordu? Hani insanlara yardım ediyordu? Ya böyle bir demokrasi olabilir mi ya? Ya sen git bak, sana şerifim üzerine yemin ediyorum, Almanya'da kırk beş bin euro vermeden sen hayatta gidip bu koronavirüs tedavisi olamazsın. yüz kırk bin dolar Amerika'da. Burada bedava oldunuz ya. Biraz vatanınızı, milletinizi, bayrağınızı biraz sevin abi ya. Ne kadar Erdoğan da kötü olsa adamın iyi yaptığı şeylere de iyi diyelim abi ya.
Almanya'da yirmi beş mi euro mu istiyorlar?
kırk beş bin euro.
Test için.
Test için değil. Hastaysan kırk beş bin euronu yatırıyorsun, içine giriyorsun. Yok.
Peki sigorta migorta yok mu orada?
Abi sigorta ona kapsam dışına bırakmış.
Virüs kapsam dışı.
Virüsler bütün dünyada kapsam dışı. Avrupa'nın her tarafında aynıdır. kırk beş bin eurosunu ödüyorsun.
O zaman biz çok iyiyiz değil mi oraya göre?
Allah'a çok şükür. Biz iyiyiz. Ama bizim kötü olduğumuz yer neresi biliyor musun? Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok kral, çok demokrasi arkadaşlarım var C H P'den. Eski tanıdım bak Nejat Yaylacık. E, İzmir'de.
Siz en son bu bir yıl içinde mi vazgeçtiniz C H P'de? Daha önce bir yıl içinde.
Evet. Bu, bu bir yıl içinde İmamoğlu'nun verdiği sözler, Makaryos'un heykelini bir daha dikeceğim demesiyle, Makaryos bizim komutanlarımızın tırnaklarını çekip Ecevit'e rahmetliye gönderdi.
O şöyle açıklama yaptı. Ben oradaydım. Dedi ki Makaryos'un heykeli değil. Bu bir rölyeftir. Kıbrıs anlatayım.
Abi birebir Makaryos'un heykeli abi, ben internette gördüm.
Ben anlatayım, müsaade edin. Anlatayım.
Gittim kendim Beylikdüzü'ne gittim.
Ben anlatayım. Be gittim. Diyor ki o Denktaş ailesiyle de biz görüştük, Denktaş Vakfı'yla. O olayı resmediyoruz. O da o Kıbrıs harekatında var. Dolayısıyla Makaryos'uz bir Kıbrıs Barış Harekatı.
Abi ben yıkarım. Varsa yıkarım ya. Benim askerimin tırnağını, komutanımın tırnağını çeken birisi. Ben onu niye oraya dikeyim ya? Ben Atatürk'ümün yanına niye başka bir insanın resmini dikeyim? Sebep?
Yanlış diyorsunuz.
Yanlış görüyorum abi.
Tamam. O zaman diğer soruya gelelim. Avcılar Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmet, hizmetlerine memnun musunuz?
Tanıyorum kendisini de. Memnun olmasam zaten oyumu atmazdım.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Ben ona onun alnından öperdim.
Bir anlatın. Yani mesela ne yap?
Ya alnından öperdim. Daha önce sokaklara giremiyorduk. Hep engebeli. Bak bende S dört yüz var mesela, Alman, Alman plakalı gelmişim. Ben buralara girdiğim zaman abi engebeli bengeli ben burada hepsi gidiyordu. Çünkü benim arabam Avrupa yapımıdır. Yere yakındır. Koca tümsekler vardı burada, hepsini benim arabamın altını iki kere ben değiştirdim. bin sekiz yüz euro, bin sekiz yüz euro iki kere pervar aldım taktım ben.
Rot başlarını kırdım. Ama şimdi evet yollara göre değil.
Bu yollara göre değil.
Ama şimdi ne yapıyor?
Abi orada hem burada mı iki yerde mi yaşıyorsunuz siz? Hem orada hem burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, iki tarafta da yaşıyorum. Gidiyorum geliyorum.
Abi şu an dolar, euro arttı. Senin işin kolay o zaman Türkiye'ye göre.
Benim ben benim ben ondan taraf değilim abi. Bu bir oyundur. Oyunu bozmak da bize düşer. Ben de işte buna isyan ediyorum. Biz birlik olmadığımız sürece bu oyunlara hep tevellük edeceğiz. Yani bizi bizi batırmaya götürüyorlar.
Abi o zaman eski eski bir C H P'li olarak Erdoğan karşında olsa ne sorardın ona?
Bak.
Ne, ne isterdin?
Ben Cumhurbaşkanıma ne sorardım? Yaptıklarından, dik duruşundan Avrupa'yı Avrupa'da
İnsan dışarıda daha mı iyi görüyor Türkiye'yi?
aynen öyle abi. Bak ben sana ne diyorum? C H P'lisi de, M H P'lisi de, H D P'lisi de dışarıda gördüğü zaman adamın çünkü do burada doğrularının ansıtmadığını
En azından dışa karşı yanında durmak lazım bence, değil mi efendim? Dışa karşı. Yine burada siyaset yap.
birlik ol abi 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 yap siyasetini kötüle, karala.
Ama dışa karşı
Ama bak ben şuna şahit oldum bak Almanya R T L televizyonunda.
R T L evet.
R T L'i biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ha, R T L'den canlı yayına çıktı. Kimle çıktı abi? İki tane milletvekili.
Kim çıktı, Erdoğan mı?
Hayır. Ee, Kılıçdaroğlu, bir de o kaçan gazeteci neydi o adamın?
Can Dündar.
Ha, onlarla beraber bir konferans yaptılar o canlı yayında. Bir tane Alman bakan vardı. Sebastian Catalo. Hiç unutmam. Orada dedi ki Erdoğan dedi bizim dedi e, malımıza mülkümüzde gözü var. Herkesin malını mülkünü gasp etmiş. İşte dedi.
Kılıçdaroğlu mu dedi?
Evet.
Tamam.
Bunu canlı yayında söyledi. Ve orada evet burada da burada da ondan sonra arkadaşlar şey yaptılar.
Soralım hanımefendi.
Orada bir Türk milletvekili vardı. Siz dedi yanlış konuşuyorsunuz. Siz devletinizi burada karalamak yer, e, yüceltmek yerine karalıyorsunuz. Size yakışmıyor bir lider olarak. Bir de Atatürk Partisi olarak size hiç yakıştıramadım. Almanya'da bu yayını bütün dünyaya vermediler. Ver, vermek için de cesaret ister. O bak o Almanya'nın içindekiler ya okuyabilir ancak onu.
Almanya yayınlamadı mı?
E işte demokrasi diyorlar ya, gazete özgürlük. Git de özgürlüğü orada gör. Sıkıysa hadi sen şimdi bu sokak röportajını yap da orada bir göster. Bak senin başına seni gece nasıl alıyorlar. Sana neler yapıyorlar.
Demokrasi demokrasi hikaye o zaman.
Ya hepsi iki, abi sana ne diyorum?
Kendilerine.
Hepsi birer oyun. Türkiye üzerinde oynanan çok büyük oyun var. iki bin yirmi üçte Erdoğan'ı düşürürlerse bak benim adımı da o zaman İsmail, soyadım Dokak.
İsmail Dokar.
İsmail Dokak. iki bin yirmi üçte bak göreceksiniz. Benim dediklerim tek tek çıkmazsa, çünkü bir eğer bir ülke para toplayıp Türkiye'deki kışkırtmalara para yolluyorsa orada bir hile görecek.
A- Almanya mı yolluyor?
Almanya, Fransa, İtalya yollamadı. Çünkü İtalya çıkardı Alman bayrağı şeyini, Avrupa Birlik bayrağını, Türk bayrağını astı onun yanına. Kendi bayrağının yanına onu astı. Niye? Çünkü virüsle kimse yardım etmedi o ülkeye. Türkiye elini uzattı.
O maske falan gönderildi.
Evet. O adam onu göz önünde bulundurarak başbakan Avrupa ülkesini, bir de İspanya. İkisi de çıkardı bayrağı.
Bizim Türk bayrağını koydular oraya. Bunlar dışında hepsi birer oyuncular abi. Başta da Fransa abi. Bak başta başı bak Fransa var ya, çok acayip tehlikeli oyunlar oynuyor Türkiye üzerinde.
Tarih boyunca Türk düşmanlığı yapmıştır.
Acayip tehlikeli oyunlar oynuyor. Türkiye yani yarın öbür gün Türkiye'yi savaş eşiğine getirecek ve bizi bizi kardeş kardeşe kırdıracak. Bunu hiçbir lafıma unutma.
Efendim son soru. Ekrem İmamoğlu'na mı yoksa Erdoğan'a mı daha çok güveniyorsunuz?
Ben abi Ekrem İmamoğlu'na güvenmiyorum. Oyumu da verdiğim haram zıkkım olsun. Sesimi de duyuyorsa, delikanlıysa da bana da dönsün. Benim yerim de belli. Bana verdiği hiçbir tane vaatı tutmadı. Benim insanlarımız, kardeşlerim orada Elazığ'da deprem altında çocuklar çıkarken Erzurum'da kayak yapmak güzeldir diyen bir insan, bir başkandan ben ne beklerim ya? Ne beklerim söyler misin? Söyle.
Diyor ki ben gittim onları ziyaret ettim.
Orada küçücük bebeler ölüyor ya. Küçücük bebeler ya.
Ben diyor gittim onları ziyaret ettim. Eşim çocuklarım orada.
Abi gitti bir saat. Burada geldi, şeye de geldi bir saatten suya.
Eminönü'ne.
Suba evet bir saat geldi, uçağına bindi, Bodrum'a gitti, aynı şekilde tweetler attı. Hanımıyla, oyla, baldızıyla atmadı mı? Yalan mı söylüyorum? Siz de gazetecisiniz.
Yani o yanlış diyorsun.
Bak benim kardeşim de gazetecidir bak.
Halkın yanında durması lazım.
Girin internete.
Halkın yanında durması lazım.
Bak benim kardeşim de gazetecidir abim bak. Ben yalan konuşmam.
Yani hem Elazığ hem Eminönü iyi değil. Eksi puan diyorsunuz.
Bak abi bak Fahrettin Dokak. Bak şimdi sana gireceğim. Gazeteci bak Ege'de Son Söz gazetesinin sahibiyiz.
Hiç sıkıntı yok. Yani diyorsun ki gelip bir saat yapmasının bir anlamı yok.
Yok gir.
Duraydı orada diyorsun.
Abi dursun. Halkın yanında dursun. Madem sen demokrasi lafıyla.
O zaman oyunu geri mi aldın şimdi? Oyunu geri aldın artık. Yarın olsa vermeyeceksin.
Ben abi benim aşiretimde ben bir daha da ona oy vermem. Kimse kusura bakmasın. Kim hayırlısıysa buraya bir çivi çakıyorsa ben ona Allah razı olsun derim. İsterse H D P olsun, isterse kim olursa olsun. Ama ülkesini kim koruyorsa, kim çalışıyorsa, kim bir çivi çakıyorsa Allah onun mezarında gani gani rahmet eylesin.
Türkiye için çalışanın yanındayım.
Ama kim burada bir kuruş çalışıyor, çiviyi söküyorsa, devletine hainlik yapıyorsa Allah onun da belasını versin.